Teemmel ma yeli. Verilenleri incele, gelenleri incele. Hamid yekulu, Hamidun yekulu, Hamid diyor. Muzari bir fiildir. Yekulu. Erkek kişi. Aminetu, Amine tekulu. Bakın değişen T'den hatırlarsınız yine. E, müennes ta'sı başına T gelse müennes. Evet. Aminetu tekulu. Amine diyor. Ente. Bu sefer sen tekulu. Aynı. Onu da ente'nin T'sinden hatırlarsınız. Ente tekulu. Evet. Şimdi çoğullara gelelim. Et-tullabu. Öğrenciler yekulune. Öğrenciler e, diyor. Yekulune. Sonunda nun var fethalı. Et-talibatu yekulne. Evet, yine fethalı nun var ama yekul şeklinde gelir. Bu e, nunun nisve denir buna. Bu fail nundur. Burada fail vav'dur. Buna dikkat edelim. Bunun destek nunu olarak gelir. Buradaki asli nun. Yekulne. Şimdi yekulne nun nisve gelecek. Nun nisve fethalıdır. Yekulne o şekil zor olur. Yekulne o nedenle öyle hatırlayın. Entum siz tekulune yine sondaki fethalı nun ama failimiz vav'dır. Aynen e, onlar gibidir ama bir tek entumda t'den hatırlarsınız. T harfi geliyor. Tekulune aynı sigadır. Yekulune tekulune. Şimdi diğer sayfadan enti bir bayana hitap. Enti tekuline sen diyorsun. Bir kızdır. Karşıda bir müennes var sadece. Tekulune'nin tekuline şeklidir. Vav y'ye dönüyor. Aynısıdır. Ene ekulu. Ben diyorum. Ekulu. Nerede hatırlarsınız? Baştaki e ene'ye benzediği için oradan hatırlarsınız. Entumne tekulne. Bakın öbürü yekulne idi. Yekulne. Şimdi tekulne oldu. Yekulne mazi. Onlar o kadınlar. Tekulne siz kadınlar. Nahnu nekulu. Yine nun harfini nundan hatırlarsınız. Esnid yakumu ve yetufu ila damairi kema temrini sabık. Geçen geçen alıştırmada olduğu gibi e, zamirlere e, bu iki fiili isnat edin. Şu, şu iki fiil. Yakumu ve yetufu. Hemen yapalım arkadaşlar. Yakumu'dan başlıyorum. Hamid yakumu, Aminetu takumu, ente takumu, et-tullabu yakumune, et-talibatu yakumne, entun, entum takumune.
Ee, diğer yetufu yapıyorum bu sefer arkadaşlar. Hamid yetufu tavaf eder. Aminetu tetufu. Ente tetufu. Et-tullabu yetufune. Et-talibatu yetufne. Mazi bu gayip olduğu için yetufne. Entum tetufune. Ey erkekler siz tavaf edersiniz. Şimdi yakumu yapıyorum. Enti tekumine. Ene ekumu. Entunne tekumne. Nahnu nekum. <coughs> Nahnu nekumu elhamdülillah. Yetufu yapıyorum. Enti tetufine. Ene etufu. Entunne tetufne. Evet, nun nisveye dikkat edelim. Entunne tetufne. Nahnu netufu. Biz tavaf ederiz. Yedinci etkinlik buydu. Sekize geldik arkadaşlar. İkra mayeli gelenleri oku. Ene ezuruke ve ente la tezuruni. Ben seni ziyaret ederim. Ve ente ve sen la tezuruni. La tezuruni. Sen beni ziyaret etmezsin. Yetuful huccacu. Hacılar tavaf eder. Bil Ka'beti, Kabe'yi. Maza tekuline. Bir kıza sesleniyor. Tekuline. Ne diyorsun? Ya ümmi, ey annem. Annem. Dişiye sesleniyor. Maza tekuline ya ummi. Uridu en ekune, en bunu fetha yapar. En, en ekune müderrisen, öğretmen olmak istiyorum. Uridu, uridu ben yani. Eneden hatırlayın. Ee, el benat tabi hep uridu, uridu şeklinde e, gitmez. Bazen e şeklinde de gider o. El benatu yazurne, evet yazurne bu gaib e, dişiler yazurne, tezurne muhatap. Kızlar yazurne ziyaret ederler. Haletehunne e, halalarını, külle usbu teyzelerini mi diyelim, teyze, teyzelerini ziyaret ederler. E, her hafta. Kâlet tullab öğrenciler e, li müderrisihim öğretmenler, öğretmenlerine dedi ki ya ustazi, ey hocam, nahnu biz nuridu istiyoruz en nezureke seni ziyaret, en bunu fetha yapar, seni ziyaret etmek istiyoruz gaden, yarın. Temel mayeli verilenleri incele, geleni incele. Yekulu ne oluyor? Lem yekul aslında olur. İki tane sakin karşı karşıya geldiği için. Çünkü lem lamı sakin yapar. E lamı sakin yapsan zaten vav sakin. İki sakin yan yana gelince bu düşer. Yani çünkü bu illet harfi zaten. Biz kurtulmak istiyoruz. Yekul. Lem yekul.
La yeltaki sakinani. İki sakin bir arada durmaz. Birisi gider. Zayıf olan vav'dır. Lam zayıf değil çünkü lam kavelenin aslı harflerinden ve de illetsiz harfidir. Edhil koy lem. Lemi koy alel ef'alil atiyeti verilen fiillere vadbitha ve onu işte ekle bir şekli şekli harekeyi ekle. Lem yekun, lem yezur, lem yekum, lem yesum, lem yebul, lem yetub. Evet, hepsi de güzel. Ecib anil es'iletil atiyeti verilen soruları cevapla bin nefi, olumsuz olarak müstamilen lem, lemi kullanarak. Lem ezur, e, yok, ezurte el müdir, müdire ya Ali, ey Ali müdürü ziyaret ettin mi? Diyeceğim ki hayır, ziyaret etmedim. La lem ezur el müdire. Ekame ahuke minen nevmi. La lem yekum ahi minel minen nevm. Kardeşim uykudan kalkmadı. Çok güzel bir etkinlik. Konuşturuyor bizi. Konuşacağız biz de inşallah. Konuşalım arkadaşlar. Yani e, siz konuşursanız bu dil çözülür. Diliniz çözülür. Ekame ahuke minen nevm. La lem yekum ahi minen nevm. Ebale et-tiflu fi kamisike. La lem yebul et-tiflu fi kamisi. Esumte emsi ya esumti emsi ya Ayşetu. La lem esum emsi. E kunte fil fasli fil hassetil ula. Na la lem ekun fil fasli fil hassetil ula. أذقت هذا الطعام يا أم أذقت هذا الطعام يا أمي؟ لا لم أذق هذا الطعام. أقلت هكذا يا عمر؟ لا لم أقل هكذا. أعاد أخوك من الرياض يا سلمى. أعاد أخوك من الرياض يا سلمى. Bu Selma'ya seslendiği açık olunca ehuki ehuki olarak düzelttim. La lem yaud ahi minel riyadi. Etufte bil ka'beti ya ahi? La lem etuf. Lem etuf bil ka'beti. Ekunte maridan fil usbu'il madi? La lem ekun maridan fil usbu'il madi.
Emate el kelbu la lem yemut el kelbu. Mate müzekkere söylenir. Matet deseydik kelb burada müennes olacak. Lem yemut el kelbu. Köpek ölmedi. Çok güzel bir etkinlik. Çok beğendim bunu. Temel mayeli tekulu kulu te'yi atıyoruz çünkü emredeceğiz. De diyeceğiz. Emir yaparken arkadaşlar tekulu da eğer muzari zaten bellidir. Muzari harfi T'dir. Ondan sonrasında harekeliyse arkadaşlar sadece T'yi atarız. Olur bize emir. Kul. Ama bunda cezim yaparız. Nitekim öyle yapmış. T'yi atmış, devam etmiş. Kul. E iki tane sakin yine iltika etmiş. Birini atıyoruz. O atarız. Kul. Kul yani de. Emir böyledir. Böylece ortası ha, illet harfi olanların da emri bu şekilde gelir. La teltaki, la yeltaki sakinan. İki sakin yine bir arada durmaz. Şimdi da'il emre, emri koy minel ef'ali el atiyeti, verilen fiillerden emri yap. Sum, zur, tub, kum, tuf, zuk, kun, ud. Evet. Kun. Hani Kur'an'da da geçiyor. İza arada şey'en en yekul in innema emruhu iza arada şey'en en yekule lehu kun feyekun. İkra ma yeli. Şimdi emir fiiliyle ilgili okuma yapıyorum. Arkadaşlar emir fiilinin şöyle e, zür e, bu emrediyor. Zür ziyaret et. Ni beni ziyaret et. Gaden ya Muhammed. Ey Muhammed beni, beni yarın ziyaret et. Ud dön ba'de saatin bir saat sonra. Kum kalk min huna buradan veclis ve otur hunake orada. Sum gaden yarın oruç tut. Zuk haza ta'ame ya ahi ey kardeşim bu yemeği tat. Tub ilallahi Allah'a doğru tövbe et eyyuhel muslim muslimu ey Müslüman. Huve la yefhemul arabiyyete Arapçayı bir anlamıyor. Kul de ki lehu ona hazel kelame bu kelamı billugatihi onun dilinde söyle. Tuf bil Ka'beti Kabe'yi tavaf et. Kâlallahu Teala lirrasulih. Kul lillahil meşriku vel mağrib. De ki Allah'adır doğu ve batı. Teemmel ma yeli la tekul. Bu sefer nehi arkadaşlar yani yapma etme diye. La normalde tekulu la başına getiriyoruz. La tekulu tekulu dersin. La tekulu deme. Demezsin. La tekulu demezsin. La tekul deme. Sakin yapsanız nehi olur. E yine iki tane sakin vav gider. La tekul.
Deme. Edhilil nahiye, la nahiye, la nahiyeyi koy alel ef'alil atiye, verilen fiiller. La tezur, la tetuf, la tekum, la tebul, la tesum diye devam eder. İkra ma yeli, verilenleri oku. La tekul hakeza, bu şekilde deme. La tetuf bil kuburi, mezarı, mezarları ziyarete, e, tavaf etme. La tekun ke, keslane, tembel olma. Ya veledu, ey evlat. Ya veledi, ey evladım. Ya veledi, tembel olma. La tezurni fil mesai, akşam beni ziyaret etme. La tesum yevmel idi, bayram günü oruç tutma. La tekum min huna, buradan kalkma. Temmel mayeli, verilenleri incele. Bu arkadaşlar bir sonraki çalışmada inceleyelim bunu inşallah.